Topik topik oynuyor. Abi şu far desenine bir bak ya.
Hastayım şuna ya.
3 milyon 500 bin TL.
Buradan bak iç ambiyansına bak. Nasıl gözüküyor.
Evet.
Bir detay daha göstereyim sana. İçinizde Cupra binenler vardır bilmiyorum ama. Kapı açma şeyine bak.
Abi bak şu renge ben hastayım. Eğer araba modifiye edecek olsam kesin bu renkten döşerdim arabaya.
Rengi olabilir. Bak ambiyansa bak. Efsane.
Ah ve burası sert plastikmiş. Ben yumuşak bekliyordum. 3,5 milyonluk araçtan yumuşak bekliyordum.
Yakışmadı.
Fiat 600'de şurada 600E yazıyordu. Fiat 600E'de. Şey.
Şurada yazıyor. Tempra.
Hayır ya, sadece acil kullanımlarda yazıyor orada. Şöyle okuyamadım. Şurada yazıyor da.
Bir flash açayım.
Ne yazıyor ya? Hergele mi yazıyor orada? Lingoli diye.
Lingo.
Lingolink öyle bir şey. Ya büyük mesela uyduruk bir lastik almışlar çünkü gerçek lastik değil, onu kullanmaman gerekiyor ya arabayı.
Öyle. O sırada G-Class'ta Continental. Üstüne bulunan şeyden daha pahalı bir marka.
Evet. Evet.
Abi bir saniye boşluk kalmıyor ya. Bir oturalım içine bakalım.
Evet. Bence onlar şimdi erken çıkar. O çocuk iki kornaya basar çıkar. O yapacağı o yani onun. Aha bak. Burada araç sen sürtünmüş zannettim. Ben bu renk çok sevmiyorum biliyor musun?
Bence güzel ya. Şık duruyor.
Bak hani bu fena değil, böyle hafif opağa çalıyor ama mesela fümeler var ya, onlar çok çirkin. Hadi gel içine hemen oturalım.
Direksiyon sen geç.
Araba ya şu an aha şeye bak, markaya bak, Sainzer.
Saniye. Bir şarkı açtık ya. Bakalım şeyine, sesine. Bu da bu arada elektrikli. Bunda da hareketli şey var.
Şu an bayağı kaldırdım kendime. Dur, radyo. Hadi Diyanet dinleyelim. <laughs> Dur, Fenomen TR. Ses nerede?
Güzel bu arada biliyor musun ses sistemi?
Evet. Telif yemeyelim de. Telif durumları var ya bebek.
Aa bak. Dört yaktığında komple ambiyans şey oluyor.
Aa evet. Bir bırak, bir de sadece solu sinyal vereyim. Acaba sadece soldakiler mi değişecek?
Yok.
Lan sinyal kolu çalışmıyor. Ha. Zaten aşağıdaymış. Bak selektör atıyorum. Tam selektör arabası zaten bu da ya.
Harbi yükleyeceğim bunu abi.
Aha. Bak.
Ekranı nasıl açabiliriz?
Neler var? Ben şuraya basalım.
Araca bas bakalım.
Sürüş bilgileri. Durum. Araç. Önce kontağı açın. Sana ne lan? Kontağı açmıyorum. Neyse çok kaba olduk. Dur aydınlatma.
Aa bak şu şey de çok güzelmiş. Hava menfezleri.
Abi renkleri çok güzel ya. Aşırı yakışıyor.
Şu bakır detaylar. Bunu harbiden böyle bakır kaplama biraz şey yapsalar plastik yerinden çok güzel durur.
Değil mi? Gerçek bakır olsa.
Evet evet. Onun dışında bakalım şuralara.
Ah be, aydınlatma yok. Keşke aydınlatma olsaydı.
İçi güzel ama içi bayağı geniş, daha devam ediyor böyle.
Evet.
Bak bayağı bir kolum giriyor oraya.
Bakayım bir şey, belki insanlar bir şey bırakmıştır buraya. Yok, hiçbir şey yok. Ah be.
Ha bak şeyde.
Aa, aslında var ya tam böyle gideceksin bak.
Baba arabası.
Dur hatta şunu da kafama alayım.
Uzun yol.
Hop. Evet arkadaşlar. Bak burası biraz alçakta kaldı. Ben kendimi çok yukarı alınca biraz aşağı indireceğim kendimi.
Ama yok. Bu biraz boyu uzun olanlar için burası çok çarpıyor. Burada gereksiz bir boşluk var tutması için.
Şey diyor, yanlarken oradan tutun diyor.
Yanlamaz ki bu araba.
Yanlar.
Arkadan yetişmiyor.
Önden çekiş ama yanlar. Ama gerçi yanlamaz ya, 150 beygir.
O kadar güçlü değil yani. Ama iki tarafta da elektrikli koltuk olması güzel olmuş.
Evet.
Baya.
Aha. Bak şu an dip gazım. Şimdi şeye bastım. Kick down'a bastım.
Utku.
Ha.
Haydi Allah'a emanet, ben gittim.
<laughs> Nereye gidiyorsun lan? <laughs> Hop kafamdan alayım.
Bayağı güzel. Aa, bak şu an aşağı indirince güzel oldu.
Bak burada koltuk yan desteği var. Abi çok iyi kavruyor koltuk ya.
Koltuk fenasal kavruyor.
Viraj kasarken çok iyi kavruyor.
Kafa koyma yeri de güzelmiş. Dizaynı falan.
Evet. Oh yatalım.
Ama kavraması falan güzel ya.
Buraya hoşça kalın ben gidiyorum yazıyoruz. Lan bayağı yatıyor bu.
Evet, ver bakayım bir bak.
<laughs>
Uzaktan bir çekeyim. Bayağı bir aslında araba geniş.
Geliş.
Ama biraz daha ambiyans koysalarmış daha güzel olacakmış. Mesela bak bu taraflarda.
Aynen. Bir de arka kapılarda istiyor biliyor musun?
Sadece ön tarafta yapmışlar. Evet.
Çünkü bak bu fiyat bandından çıktığı zaman çok fazla seçeneğin var.
Bak mesela şu an kontak kapalıyken bunlar yanmıyor.
Evet.
Onun dışında iç dizaynı, duruşu, koltuğu.
Çok basasım geliyor bu tuşa ama araba wow diye çalışacağı için.
Şey var mı? Egzoz bu arabada.
Bakalım gel.
Bakalım.
Ha bak koltuk kendini geriye doğru alıyor rahat çıkayım diye. Çanta nerede?
Burada.
Heh. Yalnız şu jantlara baksana.
Bol detaylı jantlara hastayım ya. Bakalım.
Yok.
Var. Bir tane şurada var minik.
O her arabada var. O Allah'ın emri zaten.
Evet.
Şuna bakalım.
Açılmış.
Zaten az önce açmıştık ya. Aha bak, yıkaması da var kamerada.
Evet. Evet. Ama o yıkayınca burayı biraz akıtabilir ya.
Evet, buraya kir akıyor.
Biraz, evet.
Ama onu araban kirliyken yapacaksın zaten. Hani daha fazla kirlense de önemsenmeyeceği zamanda. Bence şöyle bir son kapanış yapalım. 7 dakikaya tamamlayalım videoyu. Şöyle. Geçebilirsiniz.
Arka şey stopları da çok güzel.
Evet.
Üçgen detayı her yerde kullanmışlar.